Galatasaray 5 Yıldız Marşı. Başla. Cimbom saldırsana cimbom, bağırsana cimbom, bir numara cimbom, 5 yıldız cimbom, saldırsana cimbom, bağırsana cimbom, bir numara cimbom, 5 yıldız. Bastır bastır cimbom, inlesin tüm sesine. Cümle alem duysun kimmiş sahanın nefesi be. Komik bizde rekabet, sizinki de cesaret. Otur ağla Fener'im, yenmek için dua et. Galatasaraylı olmak bizim için gururdur. Fenerli adam anlamaz, izler bunu kudurur. Dayan Fener'im, belki bu acı bir son bulur. Yaparız bir güzellik ama beş çok az olur.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Cimbom saldırsana cimbom, bağırsana cimbom, bir numara cimbom, 5 yıldız cimbom, saldırsana cimbom, bağırsana cimbom, bir numara cimbom, 5 yıldız. Haydi Galatasaraylılar, siz de bu şarkıyı beğenin, en büyük kimmiş görsünler.